Sektör Dünyası programından herkese merhabalar. Bugün hem eğitimin geleceği hem de meslek liselerinin toplumdaki önemini konuşacağız. Konuğumuz Yedisu Teknoloji ve Sağlık Lisesi e, okul kurucusu Sayın Mehmet Can. Evet, elektrikten elektroniğe, sağlıktan devlet teşviklerine kadar meslek liselerinin dönüşümünü, bununla ilgili kendisinden bilgiler alacağız. Evet, hoş geldiniz Sayın Can.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Ee, ilk soruyla başlayalım mı?
Tabii.
Evet, ben ilk önce şunu sormak istiyorum. Meslek liseleri bugün Türkiye'de nasıl bir misyona sahipler? Ve e, sizin bakış açınızla bu okullar neden önemli?
Evet. Aslında e, tabii meslek liseleri olarak e, ülkemizde nasıl bir bakış açısına sahip sorusu e, eğitim anlamında e, biraz daralmayı, biraz kısıtlamaya neden oluyor. Eğitime genel bir bakış açısı e, yapacak olursak, eğitim e, ülkemizin e, geleceği açısından çok önem teşkil eden konulardan birisi. Yani eğitime yapılacak olan her türlü yatırımın daha sonraki yıllarda e, çok büyük kazançlar elde edebileceğini bildiğimiz için bizler e, her yıl e, eğitim anlamında e, çok heyecanla başladığımız yeni yıla böyle bir buruk bir sevinçle, bir vedayla e, çocuklarımızı göndererek, mezun ederek e, yeni bir yıla daha hazırlanıyoruz. Tabii biz yıllardır eğitim sektörünün içerisinde yer almamızdan kaynaklı yani akademik eğitimin içinde yer alıyorduk. Son on yıldır da mesleki eğitimin içerisinde yer alıyoruz. Sizin sorunuza istinaden mesleki eğitimin içinde yer almamızdan kaynaklı mesleki eğitimi de biraz iyi biliyoruz. Özellikle bölgemiz mesleki eğitim konusunda da çok önem arz ediyor. E, mesleki eğitim konusunda önemli okullar var. E, hem tarım lisesi var, hem uçak lisesi var, hem bizim e, elektrik, elektronik teknolojileri ve sağlık okulumuz Aksu'nun eğitim anlamında birer lokomotifi, hem Aksu'yu vizyon yapması açısından da çok önem arz ediyor. İşte e, Aksu dediğiniz zaman e, tarımın yanında eğitim de çok öne, e, şey yapılıyor. Belirgin bir şekilde fark edilen bir noktada seyrediyor. Bu seyredilmesinin nedeni de e, ilçemizde bulunan meslek liselerinin e, çok önem arz etmesi ve çok e, önemli yerde yer alması. Biz de bu meslek liselerinden bir tanesiyiz, Milli Eğitim'e bağlı.
Evet.
E, diğer arkadaşlar da e, kendi işlerini çok e, başarılı bir şekilde ifade ediyorlar ve e, hem Antalya'da hem il genelinde hem ülke genelinde mesleki eğitimi de bu anlamda çok popülarite haline getiriyorlar. Mesela e, yine işte e, Aksu Uçak'taki Haldun hocamızın e, başarılı çalışmaları mesleki eğitimin aslında e, belirli bir puan diliminde, yüzdelik diliminde yüzde onlara kadar çıkmasına neden oluyor. Tülay hocamızın işte tarımla ilgili çalışmaları mesleki eğitimin Aksu'da hem tarım ilçesi olması hem de e, tarımla ilgili bir lisenin burada var olması e, eğitim anlamında Aksu'nun ve Antalya'nın mesleki anlamda lokomotifini sağlıyor. Bizim de mesleki teknik anlamında elektrik, elektronik teknolojileri adı altında bir okulumuzun olması, bir de sağlık meslek lisesi e, olarak devam ediyor olmamız, e, özellikle Antalya'nın iş dünyasında <clears throat> e, ara eleman değil de aranan eleman e, düşüncesiyle hareket ediyor olmamız e, çocukların e, eğitim eğitimdeki kalitesini ve eğitimden sonraki e, sosyal hayatında ya da e, normal e, okul bittikten sonraki hayatındaki yaşam şartlarında onların başarılı bir şekilde e, kendilerine güvenli, özgüveni yüksek, ondan sonra ahlaki kurallar içerisinde e, başarılı bir e, nesil yetiştirme amacında oluyoruz, gayesinde oluyoruz.
Evet, e, o konulara girir, gireceğiz hocam. Peki o zaman ben şöyle bir şey sormak istiyorum. Yarın son, tercihlerin son günü bildiğim kadarıyla.
Evet.
Şu an okulunuzla ilgi nasıl, tercihlerin, tercihler nasıl? Siz hem sağlık lisesi olarak hem elektrik elektronik dalında hizmet veren bir lisesiniz. Talepler ne yönde?
Tabii biz mesleki e, lise olarak şu anda e, kayıtlarımız e, gayet iyi gidiyor. E, pandemiden sonraki süreçte e, ailelerin ve çocukların e, direkt iş hayatına atılmış e, atılmış olmak istemeleri ve e, biraz önce ifade ettiğim gibi Antalya'daki büyük iş insanlarının ve iş dünyasının bu tür elemanlara ihtiyaç olmasından kaynaklı, yani sektördeki ihtiyaçtan kaynaklı e, mesleki eğitime bir yönelme var. Biz de bu anlamda çok talep görüyoruz. E, dün mesela çok yoğunduk. E, bugün de yoğun olacağımızı düşünüyorum.
Evet.
Yarın işte tercihlerin son günü, yarın da yoğun olacağını düşünüyorum. Mesleki anlamda e, özellikle yazılım konusunda e, iyi öğrenciler yetiştirdiğimizi düşündüğümüz için, yani elektrik, elektronik ve haberleşme bölümü olduğundan elektrik bölümü, elektronik bölümü ve haberleşme bölümündeki branşlaştırabildiğimizden ötürü çocukları ve e, sosyal medyada ve yıl içerisinde yaptığımız eğitimlerden kaynaklı e, e, tanınırlığımız da çok yüksek. Biraz önce ifade ettiğim nedenlerden ötürü de tanınırlığımız çok yüksek. Yani ben bunu sadece Yedisu Teknoloji Okulu olarak kendimize e, bahşetmem ya da kendimizi ön plana çıkarmam çok doğru değil. Aslında Aksu ilçemiz eğitim anlamında Antalya'nın lokomotifi konumunda. Yani düşündüğünüzde biz mesleki eğitim anlamında çok çok önemli bir okul olarak kendimizi ön plana çıkarabiliyoruz ama bunun yanında işte e, çok uzun bir misyona, uzun bir tarih ve kültüre sahip bir işte Aksu Öğretmen Lisemiz var.
Evet.
Orada Mustafa Hocamız da çok başarılı.
Evet. Köy enstitüsü var.
Tabii, tabii köy enstitüsünden kaynaklı.
Evet, eskiden, evet.
Yani aslında biz burada kendi e, e, kendi marifetimizden ziyade arkadaşların da marifetlerini ortaya koyarak Aksu aslında Antalya'nın bir eğitim üssü gibi düşündüğümüzden çok tercih edilen bir okul konumundayız. Tercih edilen okullar konumundayız daha doğrusu, öyle diyeyim.
Evet.
Yani sadece kendim olarak, kendimiz olarak ifade etmeyeyim. Ama bizim özel sektör olarak onlardan ayrıldığımız nokta tabii bireysel anlamda biz biraz daha böyle kişisel çabalarımız, kişisel başarılarımız, ondan sonra yurt dışı projelerimiz, il içerisinde, ilçe içerisindeki işte projelere katkılarımız biraz daha böyle kendimize göre, kendi çapımıza göre, çalışmalarımıza göre ve çocuklarımızın daha iyi, iyi eğitim alıp daha sonraki yıllarda daha iyi kayıt yapabilme ve daha iyi çocuklara ulaşabilme adına biraz böyle yarışta kendimizi motive eden bir kurum durumundayız.
Evet, şimdi siz Yedisu Koleji'nin kendi alanındaki farklarından bahsettiniz. Yani şu tür farklar, ne tür farklar olduğunu bahsettiniz.
Evet.
Peki devletin bu alandaki teşvikleri size göre yeterli mi?
Devletin bu alandaki teşvikleri daha önceki yıllarda aslında çok yeterliydi ama günün ekonomik koşullarından kaynaklı çok yeterli değil. Elektrik elektronik teknolojileri bölümünde devlet desteği olarak daha önceki ilk açıldığımız yıllarda asgari ücretin dört katı falan bir devlet desteği söz konusuydu.
Evet.
Şu an asgari ücretin hemen hemen bir buçuk katı bir devlet desteği söz konusu.
O. Kaç yılda bu düşüş yaşandı hocam?
Ya işte dört yılda bu düşüş yaşandı. Yani
Ya asgari ücretin dört katını alırken şimdi bir buçuk katı alıyor.
tabii bir buçuk katı. Tabii ülkemizin yaşamış olduğu ekonomik sıkıntılar da tabii göz önünde bulunuyor. Biliyorsunuz çok büyük bir deprem olayı yaşadık.
Evet.
Büyük bir felaket yaşadık. Tabii Maliye Bakanımızın bu konuyla ilgili kendisine ilettiğimiz taleplerde bu özellikle deprem bölgesindeki yaşanan sıkıntıların ekonomik bütçesini çok büyük etkilediğini söyledi. Buna rağmen biz yine de devletin desteğinin arkamızda olması, yanımızda olması çocuklarımıza bazı avantajlar da sunuyor. Yani biz bunu sadece ekonomik olarak bakmamamız gerekiyor aslında. Yani devletin bize asgari ücretin bir buçuk katı bir para veriyor olmuş olması, elektrik, elektronik teknolojilerinde bir de bunu dört yıl boyunca veriyor. Sadece bununla yani hani sınırlamamak lazım. Hani para olarak ölçmemek lazım. Burada meslek lisesinde mezun olan öğrencilere devlet şöyle katkıda da bulunuyor. Çocuklarımız bize kaydolduğu ilk günden itibaren e, iş yeri S S K'sı yaptırıyor, S G K'sı yaptırıyor. Bize mecbur kılıyor bunu. Çünkü meslek lisesi herhangi bir şey başına gelir düşüncesiyle. Sonra dört yılın sonunda mezun oldukları zaman iş yeri açma izin belgesi veriyor. Bu yani sanayideki çıraklık, kalfalık, ustalık belgesine eşdeğer bir belge, iş yeri açma izin belgesi.
Bunların hepsi büyük bir avantaj, değil mi?
Tabii büyük bir avantaj. Yani parayla ölçülemeyecek en büyük avantajlardan birisi de şu: diplomanın yanında. Mesela Yedisu Teknoloji Okulu'nun diplomasını veriyor ama Teknoloji Okulu'nun diplomasının yanında bir tane de Europass belgesi veriyor devlet. Diyor ki ben diyor bu çocuğun diyor dört yıl boyunca eğitim hayatında eğitim masraflarını karşıladım diyor. O zaman da ayrıcalıklı bir öğrenci olması lazım benim için diyor. Bu ayrıcalıkları da şöyle sağlıyor. Europass belgesi veriyor. O Europass belgesi de Avrupa'da herhangi bir meslek lisesinden mezun olmuş gibi aynı haklara sahip olan bir belge oluyor. Yani diyelim ki bizim çocuğumuz bugün çıktı, Almanya'da B M W firmasında çalışmak istiyor. Ee, ve lise mezunu e, Yedisu diplomasıyla birlikte Europass belgesini de verdiği zaman Avrupa'daki bir meslek lisesinden mezun olmuş gibi aynı haklarla aynı statüde değerlendirilebiliyor. Tabii e, bunun yanında e, eğer iş yeri açmak isterse e, hibe para da veriyor devlet. E, çok e, iyi miktarlarda e, çocuğu destekleme adına hibe para veriyor. Bu tabii burada yani diyelim ki çocuğumuz mezun oldu.
Burayı biraz açabilir miyiz hocam?
İşte Aksu'ya geldi, bir tane işte e, elektrik, elektronik üzerine bir iş yeri açmak istiyor ya da bir cep telefonu dükkanı açacak, tamir dükkanı açacak. E, diyor ki bu belgeyi bizdeki belgesi, belgelerini alıp işte e, e, ilgili yere başvuru yaptığı zaman o günün şartlarında e, yani bugün bir rakam belirtmek çok doğru olmaz ama bugünün şartlarında iyi bir rakamla e, hibe para veriyor. Çünkü devletimizin de artık meslek liselerinin e, desteklenmesi adı altında sadece eğitim hayatı boyunca değil, eğitim hayatı bittikten sonra da desteklemesi devam ediyor. Tabii bu akademik e, kariyerde de destekleme devam ediyor. METOK kapsamında da e, diyelim ki çocuk e, okul bittikten sonra ben işte bir meslek lisesi e, sahibiyim, artık sanayide bir dükkanda ya da bir iş yerinde bir teknik personel olarak çalışacağım diye e, kendisini ifade etmek istemeyip akademik kariyer olarak ben kendimi devam ettireceğim, üniversite okuyacağım derse METOK kapsamında da yüzde otuzluk kontenjan dilimi var mesela. Şöyle o da, e, o da şöyle oluyor.
Şimdi biliyorsunuz e, devlet mühendislikleri, tıp fakültelerinde, hukuk fakültelerinde belirli bir kontenjan dilimi getirdi. Yani yüzdelik dilim getirdi.
Evet.
Mesela hukukta yüz bine girmesi gerekiyor. Mühendislikte üç yüz bine girmesi gerekiyor. İlk üç yüz bine ya da öğretmenlikte ilk üç yüz bine girmesi gerekiyor. Şimdi bizim öğrencimiz mühendislik fakültesinde ilk üç yüz bine girdiği zaman diyelim ki iki yüz elli bine girdi. İşte yani iyi bir okulda, Antalya'daki iyi bir okulda başka bir çocuk da yüz elli bine girdi. İkisi çocuk da Gazi e, Mekatronik Mühendisliğini tercih edecek örneğin. E, diyor ki şey e, Gazi Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği, ben diyor öncelikle diyor Yedisu Teknoloji Okulu'ndan mezun olan çocuğu alacağım. Yani yüzde otuzluk ama o çocuk düz liseden mezun olacak.
Evet.
Yani meslek lisesinden mezun olmayan çocuklar için geçerli.
Evet.
Yani akademik kariyerde de başarılı bir şekilde devletin bunu desteklediği e, çok güçlü yerler olarak karşımıza çıkıyor. Yani biz bunu para olarak alırsak asgari ücretin bir buçuk katı bir eğitim desteği var. Ama biz bunun eğitim olarak devletin desteğini düşünecek olursak Europass belgesi, iş yeri açma izin belgesi, okuldan mezun olduktan sonra e, işte iş yeri açacağı zaman e, devletin ona vereceği hibe paralar, artı akademik kariyere devam edecek olursa da e, akademik kariyerde e, üniversite tercihinde yüzde otuzluk kontenjan diliminde herkesten önde olma becerisi vererek devlet birçok anlamda meslek liselerini destekliyor. Meslek liseleri özellikle pandemiden sonra çok aranan, çok ilgi gören, çok ihtiyaç duyulan bir okul olma özelliği gösterdi. İşte biraz önce de ifade ettiğim gibi biz ilçe olarak Aksu ilçesine ve Aksu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı, Aksu Kaymakamlığı'na bağlı bir okul olmanın yanı sıra aslında hinterland olarak Antalya'nın geneline, seriye, her tarafa hitap edebilen öğrenci portföyü bakımından da özellikle Antalya'dan çok yoğun bir öğrenci e, portföyü olan bir okul konumundayız. Ee, özellikle velilerimizin e, Antalya'dan e, okulumuzu tercih etmesinin nedeni de biraz önceki ifade ettiğimiz nedenler. Tabii son sınıfa geldiklerinde çocuklarımız bir de staj yapma imkanları var. Staj yapma zorunlulukları var daha doğrusu. Elektrik elektronik teknolojileri bölümündeki öğrencilerimizin e, staj yaptıkları yerler de hep güçlü firmalar.
Nereler buralar hocam?
Mesela e, şöyle işte C V Enerji var mesela.
Nerelerde staj yapıyorlar?
E, e, tabii ülke çapında e, iyi büyük bir firma.
Neredeyse ülke çapında bilinen bir yer, evet.
Hemen hemen öğrencimizin yüzde altmışını onlar alıyorlar. Bir de şöyle yapıyor Tarık Bey. Yani mesela diyorum ki diyor ki bize elli öğrenci gönderin. Yani biz otuz gönderirsek diyor niye otuz gönderdin diyor, tamam mı?
Evet. Yeterli bulmuyorlar, öyle mi?
Yani tabii bu, ya, tabii daha fazlasını istiyorlar.
Daha fazlasını istiyorlar. <laughs> Evet.
Tabii bununla beraber e, devlet tabii sağlık sektöründe de e, şu, sağlık sektöründe aslında şöyle oldu.
Peki bu sağlık sektöründe de böyle mi? Evet. Hı hı.
Sağlık sektöründe yardımcılık statüsünü getirdikten sonra sağlık sektörü biraz aslında düşüşe geçmişti. Ama son iki yıldır, yani pandemiden sonra sağlık sektörünün de önü açılmaya başlandı. Oradaki yardımcılık e, biz aslında millet olarak var.
Hocam bunu biraz açabilir miyiz?
Tabii açalım.
Yardımcılık nedir yani? Ne yapıyor? Şimdi sizden mezun olan çocuk e, hastanede gidip ne olarak çalışıyor?
Evet, şimdi biz aslında e, millet olarak sözcüklere çok dikkat ediyoruz. Aslında sözcükler de sihirli yani. Kelimelerin nerede nasıl kullanıldığı çok önemli.
Evet.
Şimdi yardımcılık kelimesini biz e, millet olarak hep yanlış algıladık. Sanki işte e, bu çocuklar sağlık meslek lisesinde ebe, hemşire yardımcılığı olarak mezun olduklarında hiçbir şey işe yaramayacaklar düşüncesiyle, tabii el ayak işleri yapacaklarmış düşüncesiyle e, birden sağlıktaki e, popülarite düştü.
Sanki böyle el ayak işleri yapıyorlarmış gibi ifade ediyor. Evet. Hı hı.
E, sağlıkla ilgili e, tercih düşmüştü. Ama pandemiden sonraki süreç, süreçte devlet o yardımcılık e, olarak mezun ettiği öğrencileri K P S S olmadan İşkur üzerinden e, mülakatla devlet memuru yapma imkanı vererek onun statüsünü arttırdı aslında. Oradaki dezavantaj, yani hani hemşire yardımcılığı gibi mezun olma dezavantajı daha sonra K P S S'siz İşkur üzerinden devlet memuru olabilme e, avantajı, avantajına dönüştü. Bu anlamda mezun olan öğrencilerimiz bugün Antalya Şehir Hastanesi'nde, Kepez Hastanesi'nde, araştırma hastanelerinde görev yapmakta ve e, hemen e, iş bulabilmekte. E, bu da biraz önce ifade ettiğim gibi pandemiden sonraki süreçte sağlığın çok önem arz etmesinden kaynaklı, işte sağlığın ön plana çıkmasından kaynaklı. Şu anda e, yardımcılık personeli olarak e, devlet onda da bir düzenleme getirdi. Hatta iki gün önce bir düzenleme getirdi.
Evet.
Ya, bildiğim kadarıyla meclisten de bu karar çıktı. Şimdi ebe yardımcılığını ve hemşire yardımcılığını birleştirerek istihdamı arttırmak üzere sağlık bakım teknisyeni olarak mezun edecek çocukları.
Sağlık bakım teknisyeni olarak mezun olacaklar.
Sağlık bakım teknisyeni olarak mezun edecek. Tabii sağlık bakım teknisyeni olarak mezun olduğu zaman bu sefer istihdam alanları genişleyecek.
Evet. Hı hı.
Yani sadece hemşire yardımcısı olarak çalışmayacak e, öğre, e, mezun olan arkadaşlarımız hastanede istihdam anlamında, istihdamı genişletebilme anlamında ya da istihdamın daha kolay olabilmesi anlamında devlet bu anlamda çalışma yaptı. Bununla birlikte iki tane daha bölüm e, sağlık meslek liselerinde açılması kararı getirdi. Bu da çok önemli. Diş protez teknisyenliği özellikle Antalya'da bu bizim için çok önemli bir e, nokta. Antalya biliyorsunuz sağlık turizminde e, çok önem arz etmeye başladı ve e, sağlık turizminden kaynaklı e, Antalya'ya çok büyük sağlıkla ilgili klinikler açılmaya başlandı. Bu anlamda Antalya'nın büyük dış klinikleri bizden diş protez teknisyeni ile ilgili personel yetiştirmemiz konusunda motive. E, bizde yok, yeni açılıyor.
Böyle bir bölüm var mı sizde hocam? Evet.
Önce yoktu.
Siz açacak mısınız böyle bir bölüm?
Açacağız İnşallah.
O, o zaman siz şimdi sağlık, art, e, elektrik, elektronik, sağlık ve diş pro- O bölümünüz çoğalıyor, artıyor.
Bakım teknisyenliği, diş protez. E, evet, biz tabii tamamen teknoloji çoğalacak. Teknoloji okulu olarak devam edeceğiz.
Evet, evet, evet.
Ee, Antalya'nın bu anlamda çok büyük diş klinikleri bizden e, diş protez teknisyenliği ile ilgili hatta beraber açabilme teklifinde de bulundular. Ama biz tabii bunu kendi bünyemizde, kendi imkanlarımızla yapacağız inşallah. Bu da Aksu'da e, tabii yeni, yeni, tabii yeni bir karar.
Bu sene mi açılacak? Bu çok güzel bir müjde diyelim yani. Evet.
Bununla ilgili çalışmalarımız e, şu an itibariyle başladı. Belki şehir merkezinde büyük, başka bir binaya sadece E, e, sağlık meslek lisesi olarak e, taşınabiliriz.
Bu konuda biraz durmak istiyorum da ben.
Burada
Kaç öğrenci almayı planlıyorsunuz ve Antalya'da tek okul olarak mı bu işi yürüteceksiniz lütfen?
evet, tek okul olma zaten şu an sağlık meslek lisesi olarak tabii bir arkadaşımızın daha var, o da Konyaaltı tarafında ama biz e, o arkadaşımız da düzgün işler yapıyor.
Bunları, evet, şu an tek okul.
E, kendisi de sağlıkçı aynı zamanda. Bizler e, de bu bölgede, o Antalya'nın batısı oluyor. Biz artık doğusunda. Biz de merkeze taşındığımız zaman e, sağlığı biraz daha geliştirerek, oraya da yatırım yaparak diş protez teknisyenliği, sağlık bakım e, teknisyenliği, nükleer tıp teknolojileri diye de bir alan daha açacak devlet açıyor.
Evet.
Onun da şeyini verdi. E, meclisten geçti. Bu üç ana e, dalda bir e, sağlık meslek lisesini büyütmeyi düşünüyoruz. Yani zaten var olan kurumumuzun içerisinde iki tane daha yeni bir bölüm açmayı düşüncemiz var.
Düşünüyorsunuz iki bin yirmi beş eğitim, öğretim döneminde şu an Eylül'de başlayacak.
Evet, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altıya inşallah. Tabii Eylül'de başlayacak ama diş protez teknisyenliği şu an hemen yetişmez.
Evet.
Çünkü meclisten yeni geçti.
Evet. Hı hı.
Çünkü onların artık bizde bakan, bakanlığımızın kendine göre bir standartlar yönergesi var.
Evet.
O standartlar yönergesinin nasıl olduğuyla ilgili kanunlar çıktığında ona uygun bir şekilde biz artık hazırlığımıza başlayacağız inşallah.
Ama bu çok önemli bir şey gerçekten.
Ama iki bin yirmi altıda herhalde öğrenci almaya başlarız yani.
Evet.
Şu an zaten e, sağlıkta çok e, yoğun bir talep var.
Başlayacaksınız.
O talebi karşılayamadığımız için e, hani biraz önce ifade ettim, o yardımcılık olayından ötürü bir düşüş yaşanmıştı ama pandemiden sonraki süreçte e, K P S S olmadan İşkur üzerinden devlet memuru olan öğrencileri gören aileler artık tekrar hemşire, o oradaki yanlışı anlayarak tekrar Sağlık Meslek Lisesi'ne bir yönelme oldu. Tabii çocuklarımız on yedi on sekiz yaşında iş sahibi oluyorlar. Hastaneye gittiğimiz zaman hocam hoş geldin deyip hemen sizinle ilgilenebiliyorlar yani.
Evet. Bu da, bu durum tabii sizi onur ediyordur.
Tabii bizim, bizim, biz bu konu, biz o anlamda sizden avantajlıyız yani.
Gurur duyuyorsunuzdur. Evet. Evet.
<laughs>
<laughs> <laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok önemli konulara değindiniz. Çok önemli ayrıca bir müjde de verdiniz.
Evet, evet, birden evet.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Toparlayacak olursak son olarak neler söylemek istersiniz?
Tabii bize bu imkanı sunduğunuz için öncelikle teşekkür ediyorum e, gazetemize. E, bizler e, eğitim konusunda e, Suat Köksal Bey ile beraber onun da öğretmen olması, bizim de e, öğretmen olmamız, işimizin başında olmamız ve işimizi seviyor olmamız, e, velilerimizin hiç korkmadan, tedirgin olmadan e, ve okul bittikten sonra da öğrencilerimizin arkasında oluyor olmamız, onları e, gönül rahatlığıyla bize e, gelmelerinde e, bir e, sorun e, görmemelerine, görmemeleri e, gerektiğini düşünüyorum. Tabii Suat Hoca'nın otuz yıllık tecrübesi, Mehmet Can'ın işte yirmi yıllık tecrübesi ya da Suat Hoca'nın otuz beş yıllık yıl tecrübesi, Mehmet Can'ın yirmi beş yıllık tecrübesini biz e, yani Aksu, Aksu'da bulunan kurumumuza Antalya Hinterland'ında e, hizmet vermeye devam edeceğiz.
Evet.
Bu konuda e, seviyoruz eğitimi. E, başka iştigal alanlarımız olsa da eğitim bizim ana iştigalimiz. Çocuklarla ilgilenmeyi. Her çocuk bir dünya aslında. Böyle keşke böyle bir e, imkanınız olsa da böyle bir e, birkaç gün böyle bir öğretmenlik yapabilme şansınız olsa.
Evet, evet. Kesinlikle öyle.
Şimdi bizde elektrik elektronik mühendisleri çalışıyor. Ee, bazen şöyle düşünüyor çocuklar, elektrik elektronik mühendisleri, ya hocam diyor ben diyor mühendisim diyor, ya işte ben diyor hani nasıl öğretmenlik yapacağım. Sonra üç ay sonra bir bakıyor ki ya hocam iyi ki gelmişim, bunların hepsi çok farklı bir dünya diyor.
Değil mi? Değil mi?
Sağlık öğretmenlerimiz de öyle çok başarılılar.
Farklı bir deneyim yaşıyorlar.
Yani kendileri bu anlamda e, çok büyük fedakarlıklar yapıyorlar.
Evet.
Tabii bizim konuşacağımız konu çok e, olabilir eğitim anlamında.
Evet, yine zaman zaman biz davet edeceğiz. Zaman zaman anlatacaksınız.
Tamam.
Bunu hep canlı tutacağız. Bunu hep birlikte tutacağız. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun hocam. Evet, Sayın Mehmet Can'a hem mesleki eğitim hem Yedisu Koleji'ndeki yapılan değişiklikler, müjdeler, bunlarla ilgili bilgiler aldık. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sektör Dünyası programında önümüzdeki bir sonraki programda ilham veren konu ve konukla tekrar sizlerle birlikte olmak ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, esen kalın.